Ey içinde akrep taşıyan kara düşünce! Şaşarım sana! Nereye uzandın? Nasıl uzandın?
Varlık ve yokluk. İnsanoğlu bu merakın peşinde akıp giden tarihi yakalamaya çalıştı. Varoluşun sorunlarıyla boğuştu bir yandan, bir yandan hayatın, evrenin ve ötesinin yanıtlarını aradı. Güçsüzlüğünü aşma serüveni, onu kitlesel olarak paylaştığı semavi inançlara ulaştırdı. Ve uygarlık tarihi boyunca din, birey, toplum ve devlet ilişkilerinde belirleyici bir unsur olarak yer aldı. Bu süreç ne kadar çatışmalı yaşandıysa, toplumsal biçimlenmede o kadar sancılı oldu. Tabiatın ve zamanın sunduğu geleceği üretmenin imkanları çalkantılarla yoğruldu. Üzerinde yaşadığımız topraklar da Osmanlı'dan günümüze uzanan çizgide toplumsal hayatın kendine özgü değişimine ve sarsıntılarına tanıklık etti. Osmanlı Devleti her şeyden önce bir İslam devletiydi. Şeriat hukukunun geçerli olduğu bir siyasal yapıya sahipti. Ancak din, devletten ayrı bir otorite merkezi değildi. Osmanlılar, şeriat hukukunun yanı sıra başka kaynaklardan da beslenen bir düzen kurdular.
Eski İran devlet geleneklerini de benimsemişlerdir. Bizans geleneklerini de benimsemişlerdir ve Orta Asya Türk Hakanlığı'nın geleneklerini de temsil etmektedirler. Osmanlı tarihini, Osmanlı Devleti'ni ve padişahlığını analiz ederken bunlar göz ardı edilmemelidir.
Osmanlı'da şeriat ve kanun yan yana yaşayan iki hukuk sistemiydi.
İkisi arasında bir denge vardı. Padişah kanunları Şeyhülislam fetvalarıyla şeriata uygun hale getiriliyordu. Şeyhülislam, adalet sisteminde, eğitimde ve devlet ekonomisinde etkiliydi. Sonuçta üstün tutulan padişah otoritesiydi. Kuruluş yıllarında Osmanlılarda din henüz kurumsallaşmamıştı ve katı bir din anlayışı yoktu.
Osmanlılar son derece sade, daha yüzeysel bir İslam anlayışıyla geldiler ve Anadolu'ya yerleştiler. Osmanlı Devleti kurulurken böyle bir İslam anlayışı vardı. Bu İslam anlayışının temel özelliği bana göre çok fazla kitabi kurallara sadık olmayışı, çok fazla kuralcı olmayışı, daha çok e, sosyal hayatın, tabii hayatın yönlendirdiği biçimde daha hoşgörülü bir İslam anlayışı idi bu.
Bu din anlayışı ve bu devlet yapısıyla Osmanlı büyüdü, genişledi, üç kıtaya yayıldı. İstanbul'un fethi sadece Osmanlı için değil, bütün dünya için bir dönüm noktasıydı. Fetih dünyada bir çağ açarken Osmanlı da yeni bir sürece giriyordu. Fatih'le başlayan yükselme devri Yavuz ve Kanuni dönemlerinde doruklara ulaştı. Osmanlı bir cihan imparatorluğu haline geldi. Osmanlılar yüzyıllarca dünyaya hükmettiler. Üç kıtaya damgasını vuran bir uygarlık yarattılar. Farklı dinlerden, farklı dillerden, farklı milletlerden birçok topluluğu hoşgörüyle bir arada yaşatmayı başardılar. Ne var ki kuruluşundaki siyasal ve dinsel yapı büyüyen imparatorluğa dar gelmeye başladı.
Özellikle on beşinci yüzyıldan sonra, İstanbul'un fethinden sonra yavaş yavaş medrese ağırlıklı bir İslam anlayışı gelişmeye başladı. Bunun sebebi de bana göre şudur. Yani küçük bir beylik değilsiniz artık. Giderek büyük bir imparatorluk haline gelmişsiniz. Sınırlarınız genişlemiş. Yönettiğiniz toplumlar çok karmaşıklaşmış. Homojenlikten çıkmış, heterojen hale gelmiş. İhtiyaçlar karmaşıklaşmış. Böyle bir yapıyı yönetebilecek, idare edecek kurumlaşmış bir İslam lazım.
bin beş yüz on yedide halifeliğin alınmasıyla bu kurumsallaşmış İslam anlayışı daha da yoğunluk kazandı. Osmanlı'da yeni bir dönem başlıyordu. İmparatorluğun batıda güçlü Hristiyan tehdidi altında olması, doğuda Safevi tehlikesi Yavuz Sultan Selim'i bir yol ayrımına getirdi.
Yavuz ve Kanuni döneminde Osmanlı kesin tercihini yaptı. Katı İslam anlayışını seçti.
Bu aslında bana göre Osmanlı tarihindeki en büyük kırılmalardan birisidir. Yani zihniyet itibariyle, Osmanlı zihniyet tarihi itibariyle en büyük kırılmalardan birisidir. Çünkü Osmanlı Devleti'ndeki e, bilimsel zihniyet ve ideoloji, Osmanlı Devleti'nin e, resmi ideolojisi içerisinde de bir katılaşma, bir müsamahasızlık, bir hoşgörüsüzlük başladı. Bir fanatizm başladı.
Osmanlı fanatizmle boğuşurken Avrupa'da bir devrim yaşanıyordu. Humanizma, Rönesans, reform hareketleri ve coğrafi keşiflerle yenilenen Batı, yaşamı akıl terazisinde tartmaya başlamış, bilimsel düşünce ve aydınlanmanın yolu açılmıştı. Bilimsel ve teknik buluşlar dünyanın çehresini değiştiriyordu. Bu nedenle on yedinci yüzyıla Büyük Yüzyıl adı veriliyordu. Oysa aynı yüzyılda Osmanlı yerinde sayıyordu. Arada bir ortaya çıkan birkaç aydın genel tabloyu değiştirmiyor. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti her alanda gerilemeye başladı. Toplumsal ve ekonomik hayatta, yönetimde, kültür ve düşünce alanında çağın gerisinde kaldı. Bilim yuvası medreselerin programından matematik ve felsefe dersleri çıkarılmış, İstanbul'da açılan modern rasathane Şeyhülislam fetvasıyla kapattırılmış, bütün araç gereçleri yerle bir edilmişti. Osmanlı, bilimsel gelişmeye adeta gözlerini yummuştu.
Başından itibaren Osmanlılar'da ilim kavramı kutsal, dini bir ağırlığı olan, bir anlamı olan bir kavramdı. Kelam ilmi çerçevesinde ancak ilmi, yani Kur'an-ı Kerim'i, ayetleri ve hadisleri destekleyecek nitelikte kullanılıyorlardı. Özgür düşünce dışında kalmışlardı. Özgür bir felsefe yoktu Osmanlılar'da.
Osmanlılar bilimi bir kendi siyasetlerini icra konusunda bir araç olarak görüyorlar. O siyasetin mükemmel bir şekilde yürümesine hizmet ettiği sürece Osmanlılar bilimi teşvik etmişler. Bu konuda da daha çok fıkıh, yani pratiğe yönelik bir alan olduğu için, yani İslam hukuku, yönetimle ilgili olduğu için bu konuda çok çalışmalar yapılmış. Tıp, insan sağlığına yönelik olduğu için ona önem verilmiş.
Osmanlı'nın içine düştüğü bunalımdan çıkış yolu geçmişte aranıyordu. Kanuni devrinin kanun ve nizamları uygulanırsa devletin kurtulacağına inanılıyordu. Bütün bu on yedinci yüzyıl boyunca padişahlar zayıflamış, üç yüz yıl süren Sultan Ulema Yeniçeri dengesi bozulmuştu. Yenilikçi padişah Genç Osman'ın öldürülmesi bu dengenin bozulduğunu gösteren çarpıcı bir olaydı. İşte Türk tarihinin ilk büyük gerici hareketlerinden biri bu dönemde başladı. Onlara Kadızadeliler deniyor. Hareketin fikir babası Birgivi Mehmet Efendi, lideri ise onun yolundan giden Kadızade Mehmet. Kadızadeliler şeriattan uzaklaşıldığı için devlet işlerinin ve toplumun bozulduğunu söyleyerek harekete geçtiler.
Bu mücadele sadece fikri alanda kalmadı ne yazık ki. E, pratiğe intikal etti. Camilerin, minarelerin, birden fazla minarelerin yıkılması söz konusu oldu. Yıkmayı düşünmek söz konusu oldu. Cami musikisine karşı e, geldiler. Güzel sesle Kur'an okuyan hafızları yasaklamaya kalktılar. Onları dövmeye kalktılar, dövdüler. Mevlüt okunmasını yasakladılar. İlahiler okunmasını yasakladılar. Ve daha başka pek çok şeyler yaptılar. Ve bu suretle İstanbul'da bir, bir toplumsal kargaşa başladı.
Kadızadeliler hareketi saray tarafından bastırıldı. bin altı yüz elli altıda Köprülü Mehmet Paşa zamanında ölüme mahkum edildiler. Cezaları sürgüne çevrildi. Kadızadeliler toplumda fazla destek bulmamıştı. Hatta onlarla alay eden şiirler bile yazıldı. Bize mülhit diyenin kendinde iman olsa, dahil eden dinimize bari Müslüman olsa. on yedinci yüzyılın sonlarında imparatorluğun yenilgiler dönemi başladı. bin altı yüz seksen üçteki Viyana bozgunundan sonra Avrupa'da Osmanlı'nın askeri gücü sona erdi. Osmanlı yüzyıllardır sürdürdüğü tutumunu terk etti. Avrupa'ya tepeden bakmaktan vazgeçti. Avrupa'ya yaklaşmanın ilk işaretleri bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasında yaşanan Lale Devri'nde ortaya çıktı. Avrupa'ya ilk kez elçiler gönderildi. Bir tercüme kurulu oluşturuldu. İstanbul'da yeni kütüphaneler açıldı ve ilk Türk matbaası faaliyete geçti. Padişah üçüncü Ahmet'e ve yeniliklerine tepki, devrin sefahat ve eğlencelerine tepkiyle birleşmişti. Patrona Halil isyanı, Lale devrinin sonu oldu.
Oysa Avrupa aydınlanma çağını yaşıyordu. Voltaire, Diderot, Rousseau gibi düşünürler eserlerini yayınlarken teknoloji ürünleri de peş peşe insanlığın hizmetine giriyordu. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali, özgürlük, eşitlik, kardeşlik fikirlerini tüm dünyaya ilan etti. Laiklik kavramı Fransız İhtilali ile gerçeklik kazandı. bin yedi yüz seksen dokuz Osmanlı için de çok önemli bir yıldı. Üçüncü Selim'in tahta geçmesiyle Osmanlı'da bir zihniyet değişimi başladı. O güne kadar Osmanlı için bütün dünya kendisiydi. Osmanlı buna nizam-ı alem diyordu.
İşte üçüncü Selim'in yaptığı bu nizam-ı alem fikrini alıp bundan yeni bir kavram üretmektir. Çünkü artık nizam-ı alem kavramı gerçeklere uymuyordu, aşınmıştı. Osmanlı Devleti bir değişme ihtiyacını duymaya başlamıştı ve yeni kavram da Nizam-ı Cedid olarak ortaya çıktı. Bugün Nizam-ı Cedid daha çok askeri yenilikler için düşünülüyor fakat bu yanlıştır. İsminin de gösterdiği gibi Nizam-ı Cedid kapsamlı bir kavramdır ve bütün bir uygarlığı kapsayan ve bütün bir uygarlığın değişmesi ihtiyacına yanıt arayan bir kavramdır.
Üçüncü Selim yeni düzenini askerlikte başlattı. Yeni bir ordu, Nizam-ı Cedid ordusunu kurdu. Kara Mühendis Okulu'nu açtı. Askeri okullarda ders vermek üzere Avrupalı subaylar getirtti. Medrese dili Arapçanın karşısında Türkçe bilim dili olarak filizlenmeye başladı. Üçüncü Selim'in yenileşme hareketleri birçok kesimi rahatsız etmişti. bin sekiz yüz yedide çıkan Kabakçı Mustafa isyanı, Üçüncü Selim'in ve reformlarının sonu oldu.
Kabakçı Mustafa'ya da baktığınız zaman din elden gidiyor diye e, kalkıyor. Veyahut da herhangi bir başka e, Yeniçeri ayaklanmalarında dahi şeriat isterik diye e, ayaklanıyorlar. Çünkü kendilerini ifade edebilecekleri veyahut da global bir şekilde müracaat edip de necat, kurtulabileceklerini düşündükleri bir şey yok, düşünce akımı yok.
Genç Osman'la başlayıp üçüncü Selim'le devam eden, ancak her iki padişahın da canına mal olan yenileşme çabaları, ikinci Mahmut döneminde daha da hızlandı. Üstelik üçüncü Selim'in niyetlendiği halde cesaret edemediği askerlik dışı alanlarda da önemli bir ıslahat hareketi başlatıldı.
Bu dönemdeki tarihi olay artık modernleşmenin önünde en büyük engel haline gelen Yeniçeri ordusunun bin sekiz yüz yirmi altıda kaldırılmasıydı. Vakayı Hayriye, yani hayırlı olay olarak nitelenen Yeniçerinin kaldırılması, yeni bir ordu kurulmasının çok ötesinde anlamlar taşıyordu.
Vakayı Hayriye din kesiminin e, kaynaklarını kaybetmesi ve koalisyonlarını kaybetmesiyle çok yakından ilişkili. Vakıfların gelirleri merkezileştirilmiştir. Ve bir anlamda ilmiye sınıfının vakıflar kanalıyla elde ettiği gelire el konmuştur merkez tarafından.
Yenilikler bu olaydan sonra ard arda sıralandı. Batı dilleri eğitimine ağırlık verildi. Avrupa'ya ilk kez öğrenciler gönderildi. İlk gazete Takvim-i Vekayı çıkarıldı. İlk nüfus sayımı yapıldı. Hariciye nezaretinde bir tercüme odası açıldı. Fes ve pantolon İstanbul'da ulema dışında siviller için zorunlu hale getirildi. İkinci Mahmut'tan sonra tahta çıkan Abdülmecit ve Sadrazamı Mustafa Reşit Paşa, Batılılaşmayla devletin kurtulacağına, Batı'nın Osmanlı'nın yakasını bırakacağına inanıyorlardı. Avrupalı devletler de hem Osmanlı İmparatorluğu'ndaki azınlıklara yeni haklar sağlamak, hem de sarayı denetim altına almak amacındaydılar. İşte üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı, bu iç ve dış etkenlerin buluştuğu noktada ortaya çıktı ve Türk tarihinde yeni bir sayfa açtı. Tanzimat Fermanı'yla padişahın yetkileri sınırlanıyordu. Temel insan hakları güvence altına alınıyor, can, mal ve namus dokunulmazlığı sağlanıyordu. Askerlik ve vergilerde adalet ilkesi getiriliyordu. Herkesin din, dil ve mezhep ayrımına bakılmaksızın kanun önünde eşit olduğu vurgulanıyor, Müslüman ve Müslüman olmayan tebaa eşitleniyordu.
Bizim anlamımızdaki hukuki laikleşme bütün İslam tarihinde tanzimatla başlar.
Osmanlı'da da ikinci Mahmut'tan itibaren başlayan bu modernleşme hareketi beraberine baktığımızda işte ticaretin gelişmesi, in, insanların özel alanlarının korunması, mülkiyet kavramının kurumsallaşmasıyla beraber aşama aşama gelmiştir ve din ve devlet işlerinin ayrılması da bu modernite projesinin içinde aşama aşama gerçekleşmiştir.
Tanzimat modernleşme yolunda bir dizi değişikliği beraberinde getirdi. İdari, hukuki, mali alanlarda ve eğitimde batılı uygulamalar başlatıldı. İkili yapı hala geçerliydi. Bir bölümü İslam hukukundan gelen, bir bölümü batıdan alınan kanunlar yan yanaydı.
Zaten okursanız Gülhane Hattı Hümayun'u en çıkar yol gene şeriata dönmektir diye bitiyor. Tabi bu biraz çelişki de teşkil ediyor. Bugün batılılaşmanın kaynağı olarak gördüğümüz bir vesika, kurtuluş yolunu da sonunda şeriata bağlanmak. Orada tabii herhalde şunu düşünüyorlar, şeriatı yeni bir şekilde yorumlamak, satırların altını okunursa biraz zoraki de olsa bunu yapmak istiyorlar. Kafalarından bu geçiyor.
Tanzimatın en önemli sonuçlarından biri de padişahın karşısında yeni bir siyasal güç olarak yeni bir bürokrasinin doğmasıydı.
Tanzimat öncesi dönemde devletten bağımsız bir aydın grubuna rastlayamazsınız. Yalnızca müderrisler vardır, ülema vardır. İşte bunlar devletin memurlarıdır. O kadar. Fakat Tanzimat'la beraber bir bürokrasi kesimi içerisinde özellikle yeni bir grup ortaya çıktı. Bunlar bazıları işte Avrupa ülkelerine gidip gelenler veya yabancı dil öğrendikleri için Batı'da yapılan yayınları takip eden insanlardı ve bunlar Batı'daki gelişmeleri, siyasal gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri, bilimsel gelişmeleri takip etmeye başlayan insanlardı.
Tanzimat kurumsal bir destekten yoksundu. Bir partiye ya da taban desteğine dayanmıyordu. Reformlar halk kitlelerine nüfuz edemedi. Bilim, edebiyat ve sanat, temel amacı devleti kurtarmak olan bir avuç aydının tekelinde kaldı. Tanzimatın çekingen reformculuğunu bile hazmedemeyen çevreler, çıkarları sarsılan gruplar, Tanzimata karşı geniş bir muhalefet oluşturdular. Şeriata verdiği önem bile Tanzimatı hedef olmaktan kurtaramadı.
İlmiye sınıfının tepkisi çok açık çünkü Tanzimat laik eğitim getirmiş. Ve laik eğitim geliştikçe de ilmiye sınıfının e, İslami medrese eğitiminin aleyhine gelişiyor. Ve devletin postları onların eline geçiyor. Aklı başında adamlar ilmiyeden bu tarafa kayıyor.
Halkın tepkisi menfi. Bir de halk tabii Müslüman ve o sırada başka türlü yaşadığı için Hristiyanlarla eşitliği de kabullenemiyor.
bin sekiz yüz elli altıda gayrimüslimlere yeni haklar tanıyan İslahat Fermanı'ndan sonra tepkiler daha da arttı. Hristiyanlarla eşitliği kabullenemeyen kesimlerin tepkisi isyana dönüştü.
bin sekiz yüz elli sekizde Cidde'de tahrik edilen hacılar Hristiyanlara saldırdılar. Fransız ve İngiliz konsolosları öldürüldü. Bir yıl sonra Kuleli olayı patlak verdi. Şeyh Ahmet'in kurduğu ve Padişah Abdülmecid'i şeriat adına öldürmeyi amaçlayan örgüt ortaya çıkarıldı. Yakalananlar Kuleli'de hapsedildiler. bin sekiz yüz altmışta Lübnan'da Dürziler ayaklandı. Maruni Hristiyanlar katledildi. Olaylar Suriye'ye sıçradı. Bu isyanlar bastırıldı. Ancak imparatorluğa maliyeti de ağır oldu.
Tanzimata karşı bu tip ayaklanmalar çok, şehirlerin içinde de çok. Ee, daha başka direnişler var. Mesela Trablus, Şam'da Müslümanlar bir Hristiyan cenazesine saldırıyorlar. Çünkü Hristiyan cenazesi eşek üstünde taşınırmış. Şimdi bilmem insanlar omuzda taşıyor falan filan diye dayanamayıp isyan ediyorlar. Böyle kışkırtılıyor.
bin sekiz yüz altmışlarda Tanzimata isyan eden bir grup daha ortaya çıktı. Ama onlar fikir muhalefeti yapıyorlardı. Onlara Yeni Osmanlılar deniyordu. Modernleşme döneminin ürünüydüler ve Tanzimat'ı taklitçilik olarak niteleyip karşı çıkıyorlardı. Öncüleri Şinasi, Namık Kemal, Ali Suavi gibi aydınlardı. Hürriyet istiyorlardı ama hürriyeti devleti kurtarmak için istiyorlardı. Kimi Osmanlıcı, kimi aydınlanmacı ve laik, kimi tutucu İslamcı, kimi Türk milliyetçisiydi. Yeni Osmanlılar fikirlerini genellikle etrafında toplandıkları gazetelerle yaydılar. İlk bağımsız gazete Tercüman-ı Ahval, Yeni Osmanlılardan Şinasi'nin eseriydi. Çoğu yabancı dil bilen, tercüme odasında çalışan, batılı düşüncelerle içli dışlı olan aydınlar. Başlangıçta ne istediği tam belli olmayan Yeni Osmanlı Hareketi, sonraları meşrutiyet amacında yoğunlaştı. Meşrutiyeti padişahın keyfi uygulamalarına güvence olarak görüyorlar. Ülkede eşitlik ve meşrutiyet olursa, yabancıların Osmanlı'yı rahat bırakacağına inanıyorlardı. Tüm ülkeyi Osmanlılık bayrağı altında birleştirmeyi hedefliyorlardı.
Osmanlıcılık o günkü realist bir akımdır. Yani imparatorluk bir sürü anasırdan oluşuyor. Bunların dinleri ayrı. Dilleri ayrı olanların arasında bir şey yoktu. on dokuzuncu asırda bu kışkırtılmaya başlandı. İçten ve dıştan. Şimdi ne yapılacak? Bunları bir araya getiren bir şey bu Osmanlıcılık. Çok önemli bir şey bu.
Bu hareketlerin yarattığı meşrutiyetçi hava, bin sekiz yüz yetmiş altıda Padişah ikinci. Abdülhamit'e Kanuni Esasi'yi yani anayasayı kabul ettirdi. Meclis-i Mebusan ve Ayan Meclisi'nden oluşan parlamento kuruldu. Kanuni Esasi klasik özgürlükleri teminat altına alıyordu. İslamiyet, devletin resmi dini olmakla beraber din özgürlüğü kabul ediliyordu. Devletin dili Türkçeydi. Mebusları halk seçiyor, ayan üyelerini ise padişah tayin ediyordu. Kanuni Esasi Osmanlı Devleti'nin temel niteliğini değiştirmedi. Padişah aynı zamanda halifeydi ve şeriat kurallarını uygulatmakla yükümlüydü. Birinci Meşrutiyet'in ömrü kısa oldu. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Abdülhamit meclisi kapattı. Anayasayı askıya aldı. Abdülhamit'in otuz yıl sürecek olan baskı dönemi başladı. Osmanlılık ideolojisi imparatorluğu dağılmaktan kurtaramamıştı. Milliyetçilik akımları hızlandıkça ülke toprakları bir bir elden çıkıyordu. Abdülhamit İslamcılık politikasına sarıldı. Bu politikayı hem içte hem dışta kullandı. Halife sıfatıyla da dünya Müslümanlarını Avrupalılara karşı harekete geçirmeye çalıştı. İçeride ise şeriatı güçlendiren uygulamalara başladı. Modernleşme çabaları Abdülhamit döneminde de sürdü. Demiryolları, fabrikalar, telgraf hatları yayıldı. Rüştiye mekteplerinin sayısı hızla arttı. Hemen her ilçede beş yıllık liseler açıldı. Birçok yüksek okul ve meslek okulu öğretime başladı.
Orta öğretimin ve işte onun üstünde lise yahut sultani öğretiminin yaygınlaşması, taşraya yaygınlaşması Abdülhamit dönemidir. Ve bir anlamda Abdülhamit e, aydınlanmayı yaygınlaştırarak kendi muhalefetini de daha sonra kendisini iktidar, iktidardan edecek muhalefetin temellerini de oluşturmuştur.
Abdülhamit'i iktidardan edecek muhalefetin öncülüğünü bu modernleşme döneminin aydınları yaptı. Abdülhamit'in baskısından Avrupa'ya kaçan ve Jön Türkler denilen grubun da temel amacı imparatorluğu kurtarmaktı. Yoksa saltanata karşı değillerdi. Hürriyet istiyorlardı. Ancak daha fazla hürriyetin ülkeyi Batılılara yaklaştıracağını ve böylece imparatorluğun parçalanmaktan kurtulacağını düşünüyorlardı. İttihat ve Terakki Cemiyeti çatısı altında toplanan muhalefet, bin dokuz yüz sekiz Temmuz'unda silahlı mücadeleye dönüştü. üç Temmuz'da Kolağası Resneli Niyazi taburuyla dağa çıktı ve saraydan Kanuni Esasi'nin yeniden yürürlüğe konulmasını istedi. Saltanatının sallandığını gören Abdülhamit, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde ikinci meşrutiyeti ilan etti. Anayasayı tekrar yürürlüğe koydu. Meşrutiyet ülkenin dört bir yanında törenlerle kutlanıyor, her yerde Kanuni Esasi Marşı çalınıyor. Modernleşmenin bayraktarlığını artık İttihat ve Terakki yapacaktı. Ancak modernleşme yanlılarıyla karşıtları arasındaki çatışma henüz bitmemişti. İttihat ve Terakki yenileşme yolunda ileri adımlar atarken büyük hesaplaşmanın ayak sesleri de duyulmaya başlamıştı.